Sağlık Bakanlığı koronavirüs testi yapılacak şüpheli vaka tanımını genişletti. Bakanlığın Covid-19 sorgulama kılavuzuna göre ateşi veya öksürük, sadece öksürük, nefes darlığı ve nefes almakta zorluk şikayetlerinden herhangi biri varsa hastaya maske takılacak ve Covid-19 için ayrılmış alana yönlendirilecek. Yukarıdaki 3 soruya hayır yanıtını verenler de hemen gönderilmeyecek. Onlara da son 14 günde kendisinin ya da ev halkından birinin yurt dışından gelip gelmediği, yakınlarından birinin solunum sıkıntısıyla hastaneye yatıp yatmadığı ve Covid-19 olup olmadığı sorulacak. Sorulardan birine evet yanıtı verene test yapılacak. Sağlık Bakanlığı Covid-19 rehberini de 2 Nisan'da güncelledi. Gebelerde ilaç kullanımı yeniden düzenlendi. Gebelerde risk faktörü ya da ağır seyir yoksa ilaç kullanılmayacağı, tedavisiz izlem yöntemi seçilebileceği belirtildi. Rehberde evde takip edilecek hastalarla ilgili bölüm de var. Evde izolasyon en erken semptomların düzelmesini takip eden 14. günde sonlandırılabilecek. Hastanede tedavi olanların ise son 2 ya da 3 günlük durumuna bakılacak. Ateşi ve oksijen ihtiyacı yoksa takip eden hekimin uygun görmesi durumunda taburcu edilebilecek. Sağlık çalışanlarının durumuna ilişkin yeni kriterler de var. Çalışan maskesiz hastayla koruyucu önlem olmadan temas ettiyse ilaç tedavisi başlayacak. 7 gün evde izole olacak. Belirti gelişirse hemen, gelişmezse 5. gün test yaptıracak. Maske takan hastaya kendisi önlem almadan bakan çalışan orta riskli sayılacak. Bu grup maskeyle çalışmaya devam edecek. Semptom gelişirse gününde, gelişmezse 5. günde test yaptıracak.